Meşhur, meşhur Düzce'nin en eski dondurmacısı babam.
Asrın felaketi olarak tanımlanan on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin üzerinden yirmi üç yıl geçti. Depremde Düzce'nin Gölyaka ilçesindeki dört katlı binada yerle bir oldu. O binada oturan Erdinç ailesi enkaz altından çıkarıldı fakat on altı yaşındaki Ramazan hayatını kaybetti. kırk beş saniye süren gecede oğlunu kaybeden Nail Erdinç evlat acısıyla sarsıldı. yirmi üç yıldır aynı acıyı yaşadığını söyleyen Erdinç, hesaptaki değil nasipteki yaşanır. Allah tekrar yaşatmasın. Çok zor günleri geride bıraktık. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz gününden bir gün önce önüme baktığımda Kabe'ye kadar görüyordum. Fakat ertesi gün enkazdan ve acıdan önümü göremez haldeydim. Bugün tekrar evlerimizi yapıp akrabalarımızı alıp içeri girebiliyoruz. Her şey geri geldi ama oğlumun mezarlığı evimizin tam karşısında duruyor dedi.
Yani hesapta olan değil, nasipte olan yaşanıyor. Allah bir daha kimseye bunu yaşatmasın. Çok zor. Yani bir, bir gün önce baktığımı buradan Kabe'ye kadar görüyordum. Bir ertesi gün önümü göremez hale geldim. Allah bunu dünyaya bir daha yaşatmasın. Kimseye yaşatmasın. Çok zor. Yani çok konuşan bir insanım. Ama bu konuya girdim mi boğazım düğümleniyor. Çünkü evlat acısı hiçbir şeye benzemiyor. Her şey geliyor. Mal, mülk. Bak buyurun evlerimizi yaptık. İçine girdik. Arabalarımızı aldık. Her şey geri geldi. Ama mezarlık da evimizin karşısında. Her sabah kalkıyorsun. Ama burun buruna. Sevdiği yemek, giydiği kıyafet, arkadaşlarını görüyorsun, için parçalanıyor. Yani çok zor. Allah bir daha yaşatmasın.
Deprem gecesini anlatan Erdinç, on yedi Ağustos'tan birkaç gün önce ailecek denize gittiklerini anlattı.
Camlar kapılar açık. O gün de işte İstanbul'dan e, ticaret için gitmiştim, geldim. Müthiş camlar kapılar açıktı saat üç gibi. Şimdi işte oğlum yirmi beş yirmi altı yaşında, o zaman iki yaşındaydı. Ağladı. Ağlayınca kalktık. Ona kalktık. Annesi ona süt vermeye kalktı. Sonra birden işte bir gümlemeyle geldi. Gümledi, güm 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 böyle dört kat bina. Bir gözümü açtım, hastanedeyim. Biz çıkmadık yani, bizi çıkardılar. Ambulansa geri geldik. İlle oğlum, oğlum diyorum. Yani biz orada Canan'ı yaşadık. Ben canımdan vazgeçtim. Canan'ımı yani evlatlarımı düşünüyorum. Ne oluyor benim evlatlarım nerede diye. Geldim işte ikisi iyi ayakta ama oğlum rahmetli enkazın altında. İşte saatler sonra da çıkardılar.